Arjantin sürekli değişen ekonomi politikalarıyla tanınan Latin Amerika'nın önemli, buna rağmen krizlerden kurtulmayan ülkesi. Türkiye ve Arjantin, ekonomik geçmişleri, günlük hayata yansıtamadıkları yüksek potansiyelleri açısından birbirine çok benzer. Kısa dönemli iyileşmeler sonrası yaşanan ekonomik krizler iki ülkenin de kaderinde hep var. Yolsuzluklar, yanlış politikalar, küresel krizler, dış kaynağa muhtaç olan Arjantin'de halkın %40'ı büyük bir yoksulluk içinde yaşadığı tahmin ediliyor. Arjantin'in resmi döviz kuru ile diğer paralel kurlar arasındaki fark iyice açıldı ve paralel kur resmi kurun neredeyse iki katına ulaştı. Ülkede sıkı sermaye kontrolleri var. Sorunların temelinde ise popülist politikalar, liyakatsiz ekonomi, yolsuzluklar, ekonomik istikrarsızlıklar yatıyor. Dünyada pandemi sonrası ekonomiler giderek kendini toparlarken Türkiye ve Arjantin'de ekonomik olumsuzluklar devam ediyor. Ayrıca kripto para sahiplik oranının da dünyada en yüksek olduğu iki ülkede Türkiye ve Arjantin. Şimdi siz söyleyin, iki ülke birbirine benziyor mu?